I know we only met just now, and I don't wanna freak you out, no. But baby, all I think about is you and me up in a tree, yeah. You whisper something in my ear, the only thing I wanna hear. Oh, you tell me that you think about us, K I S S I N G, yeah.
Hava biraz soğuk ama bu Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı gezmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Bir başlayalım isterseniz.
Saraybosna, Balkanların belki de en çok turist çeken bir noktasındayız. Gerek doğasıyla, gerek Osmanlı mimarisiyle, gerekse de kendine özgü lezzetleriyle Türkleri kendine çeken bir lokasyon. Hemen başlayalım isterseniz. Başçarşı yolunda bulunan Kutsal Kalp Katedrali, Saraybosna'nın en büyük Hristiyan mabedidir. Katedralin önünde bulunan Papa ikinci. Jean Paul heykeli bu mabedin Hristiyanlarca önemini göz önüne serer. Avrupa tarzı mimarinin en güzel eserlerinden biri olan katedral, önünde bulunan savaş gülleri de yoğun ziyaretçi alır. Adını Osmanlı döneminde Sarajevo, Türkçe anlamı ile Saray Ovası kelimelerinden alan Saraybosna, Bosna Hersek'in başkentidir. Doğu ve Batı kültürünü bir arada tutmayı başarabilen ender şehirlerden biri olan Saraybosna'da cami, sinagog, kilise hepsi bir aradadır. Birçok kültürün bir arada yaşadığı şehirde suç oranı oldukça düşüktür ve bu özelliğiyle de Güneydoğu Avrupa'nın en güvenli şehri olarak tanımlanır. Köklü geçmişi ve doğal güzellikleriyle kendine hayran bırakan şehir hem Osmanlı kültürü hem de Avusturya Macar İmparatorluğu'nun izlerini taşır. İki kültürün harmanlandığı eşsiz tarihi dokusu, müziklerinden geleneksel mutfak kültürüne kadar her alanda taşımayı başaran şehir, çok kültürlü yapısıyla da oldukça dikkat çekicidir. Saraybosna'nın merkezinde yer alan ve on altıncı yüzyılda kurulmuş Osmanlı'nın mimari örneklerinden biri olan Başçarşı'dan Ferhadiye Caddesi'ne doğru giderken gözümüz bir anda Gazi Hüsrev Bey Bedesteni'ne çarpıyor. İçeride yetmiş kadar dükkan bulunan kapalı çarşı, yapının Gazi Hüsrev Bey'in mirasının bağışlanması sonucu yapıldığı bilinmektedir. İçeride alışveriş yapacağınız takıcılar, kuyumcular, ne ararsanız var.
Tarihi Başçarşı'da bulunan Gazi Hüsrev Bey Bedesteni'ni tamamladıktan sonra sonraki durağımız Latin Köprüsü olacaktır. Osmanlı döneminde gayri resmi olarak Latinluk olarak adlandırılan şehrin Katolik mahallesini bağladığı için adını buradan aldığı varsayılmaktadır. Temellerine bakılırsa şehrin korunmuş köprüler arasındaki en eskisidir. Saraybosna'yı ikiye ayıran Miljacka Nehri üzerinde kurulu olan Latin Köprüsü, dünya tarihini değiştiren bir hadiseye tanıklık etmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak verme nedeni olan Franz Ferdinand'ın suikastı bu köprü üzerinde gerçekleşmiştir. Gavrilo Princip ile adı özdeşen bu köprü inşa edildiği günden bu yana hasar görmeden ayakta kalmıştır.
Alright, take the leap or I'm out of sight. Cancel the ring.
Evet gezgin dostlar, Saraybosna'yı gezmeye hep beraber devam ediyoruz. Sıradaki durağımız Taşlıhan. Taşlıhan, Saraybosna'nın merkezinde Bosna Valisi Gazi Hüsrev Bey zamanında bin beş yüz kırk üç yıllarında inşa edilen vakıflardan bir tanesidir. Taşlıhan'dan geriye kalanlar bugün Gazi Hüsrev Bey Bedesteni ile Otel Avrupa arasında yer almaktadır. Saraybosna'nın üçüncü taş kervansarayı olan Taşlıhan, kare şeklinde olup uzunluğu kırk yedi metredir. Avlusunda sütunları mescit olan bir şadırvanı vardır. Üst katta yolcu odaları vardı. Yerli ve yabancı tüccarların dükkanları Taşlıhan'da bulunuyordu. Bu kervansarayın yolcu trafiğinden çok ticarete hizmet ettiği sanılmaktadır. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılındaki yangında Taşlıhan büyük ölçüde tahrip edilmiş ve kullanılmaz hale gelmiştir maalesef.
What's with your face? I got no place for your self-praise. I can't breathe your love, no, I can't breathe your love. I can't breathe your love, no, I can't.
Size biraz da Başçarşı'dan bahsetmek istiyorum. on altıncı yüzyılda kurulmuş olan meşhur Osmanlı Çarşısı'dır. Bugün hala kullanımda olup Saraybosna'nın kalbi niteliğindedir. Bosna Savaşı sırasında Sırp ordusunun imha etmeye çalıştığı başlıca hedeflerdendir. Dört tarafı İstanbul camilerinin mimari tarzda inşa edilmiş Osmanlı camileriyle çevrili olan Başçarşı'da Bosna Hersek, Beylerbeyi Gazi Hüsrev Bey tarafından yaptırılmış bir han, medrese ve çok sayıda imaret bulunmaktadır. Meydanında Saraybosna'nın da simgesi haline gelmiş çok güzel bir sebili yer aldığı ve Türk bölgesi olarak anılan Başçarşı'daki pek çok eser Gazi Hüsrev Bey Vakfı'nın mülküdür.
Ditch and recall. Oh, oh, ditch and recall. Ditch and recall.
Don't you second guess me, no, no. If you can't see, I be doing fine by myself, spending all that time by myself. If you never believe, no, no, what you can't see, you'll never make it alright. Take a leap or I'm out of sight. Ditch and recall, ditch and recall. Ditch and recall, ditch and recall.
Isn't it strange the way that I look at you? You, you can't turn away all the things that you make me do, do, do. Waiting for a sign, still just hanging around, hanging around. Isn't it strange the things that you make me do, do, do? 'Cause I'm waiting, hesitating. There's a feeling so revealing when I look at you, when I look at you. Thinking back, nothing I would undo, do, do.
Osmanlı mimarisinin en göze çarpan eserlerinden birisi olup Bosna Sancak Bey'i Gazi Hüsrev Bey tarafından bin beş yüz otuz bir yılında Mimar Sinan'a inşa ettirilmiş olan Gazi Hüsrev Bey Camisi'ndeyiz. Bosna Savaşı sırasında Saraybosna'da yer alan tüm kültürel ve dini eserleri ortadan kaldırmaya amaçlamış olan Sırp ordusunun başlıca hedefleri haline gelmiştir. bin dokuz yüz doksan altı yılında dış yardımlarla tamir edilmiş olmakla beraber Suudi Arabistan tarafından sağlanan mali desteğin etkisiyle aslına sadık bir şekilde Osmanlı mimarisine uygun bir biçimde restore edilmiştir. Gazi Hüsrev Bey bin beş yüz otuz bir ve bin beş yüz otuz dört yılları arasında aynı camiden Suriye'nin Halep ve Türkiye'nin Bozüyük şehrinde de yaptırmıştır.
Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce restore edilen beş asırlık Başçarşı yani Hoca Durak Camisi'ndeyiz. Saraybosna'da bin beş yüz yirmi yedide inşa edilen Başçarşı Camisi şehrin önemli sembollerinden biri teşkil ediyor. Caminin girişinde dört ayaklı, üç sivri kemerin oturduğu üç kubbeli son cemaat yeri bulunurken, kuzeybatı köşesinde ise yaklaşık otuz beş metre uzunluğunda kireç taşından yapılmış bir minaresi yer almaktadır.
Gazi Hüsrev Bey Medresesi'ndeyiz. Gazi Hüsrev Bey Camii'nin hemen karşısında ancak camiden birkaç yıl sonra annesi Selçuk Sultan adına bir medrese yaptırmıştır. Bu medresenin ana girişinde bulunan mermer tabakaya nakşedilmiş üç beyitlik Arapça kitabeye göre binanın tamamlanma tarihi bin beş yüz otuz yedi'dir. Yapımı bin beş yüz otuz yedi'de tamamlanan medresenin yapılışı ve işleyişiyle ilgili vakfıname yirmi altı Recep dokuz yüz kırk üç tarihini taşımaktadır. Ufak ufak Saraybosna'nın sonuna gelirken sizlere Ferhadiye Caddesi'nden bahsetmek istiyorum. Ferhadiye Caddesi için Saraybosna'nın İstiklal Caddesi diyebiliriz. Tıpkı İstiklal gibi sadece yayaların kullanımına açık ve sağlı sollu dükkanlar, çok sayıda kafelerin yanı sıra alışveriş yapmak isteyenlerin ilk durağı olduğunu da bildirmek isterim. Özellikle hafta sonları çok hareketli olduğu söyleniliyor.
Missing what it's all about. Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. I try to help you, but you keep reading between the lines. There's nothing.
Ferhadiye Caddesi'nin sonunda ilginç bir yapı bizleri bekliyor. Sonsuz Alev. İkinci Dünya Savaşı'nın askeri ve sivil kurbanları için yapılmış bir anıttır. Anıt Saraybosna'nın Nazi Almanyası ve faşist bağımsız Hırvatistan Devleti'nin dört yıllık işgalinden kurtuluşunun birinci yıl dönümü olan altı Nisan bin dokuz yüz kırk altıda yapılmıştır.
Now if you break it, I can take it, I don't need a prize. Leave out the fact that I am up against a thousand guys. My intuition efficient, cause I can use my mind. Don't try to tell me how it's done, you haven't done your time.
Evet gezgin dostlar, hep beraber sokak sokak Saraybosna'yı beraber gezdik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olabilmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.